Aleyküm aynen.
Kemal kaldırabilirsin.
Kemal kardeşimizin kuşu. Emeğine sağlık kardeşim. Başarılar dilerim Kemal.
9-13.
Kardeş bol şans.
Allah razı olsun.
Allah emeğin boşa çıkartmasın. İşte meraklı adam bu kadar meraklı olur. Hakem heyetinden arkadaşlarımız Cuma Nuri, Ahmet, Apo Bey, Ahmet Bey maşallah. Adam hakkını vermiş. Güzel de bir kümes yapmış. Tam kuş uçurulacak. Güzel bir yer. Daha ne olsun.
Yeri süper burada.